E, nefes bizim vücudumuzun e, salgılarını, elektriğini, titreşimini, manyetiğini, her şeyini değiştiriyor ve nefesin sırrı da buradan geliyor zaten arkadaşlar. Ve her birimizin de nefesi parmak izi gibi birbirinden farklı. O nedenle hangi nefes tekniği size iyi geliyorsa o nefes tekniğinde devam edin. O nefes tekniğinde size gerçekten bir şeyler oluyorsa, bu ister torus olsun, ister holotropik olsun, ister ateş nefesi olsun, hiç fark etmez. Sizi merkeze getirir. Sizi siz yapar yani. Çünkü yaşam sabit değil, yaşam akışkan, biraz önce bahsettiğimiz gibi. Evet. Mesela bedendeki torus kafesinden bahsedeyim isterseniz birazcık size. Ee, kalbin, kalbin kan sıvısını pompalaması dedik ki dairesel hareketlerle gerçekleşiyor. Bu yüzden kalpten çıkan dağıtıcı damarların içinde de bu o, dairesel yayılımı organlara doğru yönlendirebilmek için kapakçıklar mevcuttur dedik, değil mi? Şimdi nefesin ritmi kalbin dairesel yayılımı ile senkronize olduğunda bedenin tümüyle bir ahenk yaratarak merkezde kalbin olduğu büyük bir torus kafesi yaratılıyor. Bu kafesin iki tane ucu var. Biri yeryüzü, yukarıda da evren var. Aşağıda yeryüzü, yukarıda evren. Ee, ve e, ruhun bedene, bedene tepeden girdiği ve aşağıda e, kuyruk sokumundan ya da kök çakradan çıktığı, yani bu, bu şekilde dönüş gerçekleşiyor. Şimdi dünyaya da baktığınız zaman kuzey kutbu var, güney kutbu var. Merkezde, merkez çekirdek diyelim. O kadar, ya geçen bir şey öğrendim, beni çok etkiledi. Dünyanın e, yani gördüğümüz sadece kabuk kısmı var. Aşağılara indiğinizde aşağısı muazzam bir magma tabakası. Yani ben zannederdim ki dünyanın merkezinde küçücük bir çekirdek var zannederdim. Yani çekirdeğin olduğu yerde magma tabakası var zannederdim ama o büyük manyetik alanı yaratan dünyanın, yani şöyle diyeyim, şöyle dünya olarak düşünün, tamam mı? Ya baktığınızda şu kadar kısım kabuk veya toprak, tamam mı? Ondan sonra işte petrolü falan da daha yukarılardan alıyorsun. Yani o kadar daha aşağı inmedin, şu kadar. Geri kalan kısmı magma. Tamamen içerisi alevle, yani lavla dolu ve orada öyle bir şey dönüyor ki muazzam bir manyetik alan oluşuyor ve kuzey kutbu, güney kutbu yukarıdan aşağıya e, enerji eksiden artıya doğru hareket ediyor. E, bedenimizde de eksiden artıya doğru hareketler var. İşte dünyanın torusuyla benim torusumun eşit olması gerekiyor.
Ee, içeride de yakmak gerekiyor ya. Yanmadan olmuyor diyor ya. İşte <laughs> epifiz bezi o yüzden bilincin merkezi bence. Yani torus kafesinin ortasından e, geçen girdaba benzer bir boşluk var. Bu boşlukta da çakralar var. Dünyaya bakıyorsun, dünyanın da çakraları var. Geçen programda söyledim. Bir gezegeni yok etmek istiyorsan o gezegenin çakralarıyla oyna. Torusuyla oyna. Torusunu dağıt, dünya yok olur. Bizim de çakralar dağılıverdi miydi bedenimiz dağılıyor. Neden? Çünkü çakralardan yayılan o manyetik enerji, elektriksel enerji manyetiğe dönüşem, dönü, manyetiğini tam oturtamıyor. Oturtamayınca da ne oluyor? E, manyetik o dalgaları biliyorsunuz değil mi? O dalgalar yukarıda çarpışıyorlar ya, çarpışıyorlar. Kendimi yorgun, halsiz hissediyorum. Biraz daha devam ederse hastalıklar meydana geliyor. O nedenle D N A'larımızda bile ışımalar var. Yani hücrenin vibrasyonları var. Beynin düşüncelerle yaymış olduğu dalgalar var. Yani sürekli torusumuz değişiyor. Alçalıp yükselen elektromanyetik frekanslarla kendini belirliyor bu alan. Ee, bilgisayarlarla iç içeyiz. O nedenle torusu daima torus nefesiyle e, sağlam tutmak lazım.